Abi çok iyi ya. Şunun tipe bakın arkadaşlar ya. Böyle drone'a geliyor lan. Arkadaşlar selam. Çok garip bir durumla karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen gün, hatta dün Kaptan Amerika'nın geldiği videoyu paylaşmıştım. Az önce bir arkadaşım aradı arkadaşlar ve çok garip bir Spider-Man'in farklı bir oyun parkında dolaştığını söyledi. Yani normal bizim bildiğimiz Spider-Man değilmiş bu. Böyle siyah, üstünde sarı renkler olan bir Spider-Man'miş arkadaşlar. Yani çok garip şeyler oluyor son zamanlarda. Yeni yeni kahramanlar geliyor. Şimdi arkadaşımın evine doğru gidiyorum arkadaşlar. Onun böyle bir yüksek bir evi var terasta. Oraya yakınmış oyun parkı. O terasa çıkacağım arkadaşlar. Drone'umu çalıştıracağım ve oyun parkına doğru hareket edeceğim arkadaşlar. Muhtemelen gittiğimde akşam olur diye düşünüyorum. Çünkü bir, bir saat falan kaldı havanın kararmasına. Yolda bir buçuk saat falan sürüyor arkadaşlar. Muhtemelen akşam olacak ama çok merak ediyorum. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Farklı bir Spider-Man varmış. Ve bu Spider-Man ne? Kim bu Spider-Man arkadaşlar? Yani nereden geldi? Niye burada? Bunların hepsini merak ediyorum ve bugün drone'la çekim yapacağım arkadaşlar. Umarım da bu Spider-Man'i görürüz ve kayda alırız. Ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Oraya gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Beklemede kalın buralar. Sizi çok ama çok seviyorum. Sakın ayrılmayın. Birazdan Spider-Man'in olduğu semte gidiyoruz. Beklemede kalın. Arkadaşlar şu anda arkadaşımın evine geldim. Drone'u kaldıracağım. Şöyle göstereyim size. Bayağı şurası deniz arkadaşlar. Böyle bir yerdeyim. Drone'u kaldıracağım ve o parka gideceğim. Arkadaşım da burada. Aga çok sıkıntılı şeyler olacak. Bu arkadaşım bana haber verdi arkadaşlar. Bu Spider-Man'in burada olduğuna dair, yeni Spider-Man'in. Bakalım şimdi drone'u kaldırıyorum arkadaşlar. Bakalım gerçekten Spider-Man'i göreceğiz mi? Beklemede kalın, drone'u kaldırıyorum. Arkadaşlar şu anda oyun parkına geldim. Bir dakika, şurada bir tenis sahası var. Tenis sahasına doğru bakıyorum. Bu tarafta bir şey yok. Bayağı da ilerledim arkadaşlar bu arada drone'la. Burada bir şey yok. Şurada birileri var ama onlar da değil. Dur bakayım, arkaya doğru dönelim arkadaşlar. Belki arka tarafta olabilir. Ya burada olduğu söyleniyor. Bak ileride yine birileri var ama onlar mı? Yok, onlar insan ya. Onlar insan arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz böyle oturmuşlar, muhabbet sohbet ediyorlar. Bakalım başka ne var? İleri doğru gidiyorum şu anda. Drone'la da bayağı ilerledim. Bağlantı kopacak diye şu an sıkıntıdayız yani. Harbi sıkıntıdayız. Şöyle gittim, ileride birkaç kişi daha var oturan ama onlar da insan arkadaşlar. Bizim aradığımız... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şuradan. Bu mu lan? Harbi Sp- Spider-Man lan bu.
Harbiden Spiderman. Ya Spiderman değil de böyle başka bir şey. Bir dakika. Ya göremiyorum. Uzaktan tam göremiyorum şu an. Abi üstü gri, sarı bir şeyler var. Bir dakika, arabanın arkasından geçti lan. Drone açısından çıktı. Topladık. Bir dakika. Arkadaşlar bunu yakınlaşmadan hiçbir şekilde anlayamayız. Buna bizim yakınlaşmamız lazım abi. Şöyle oyun parkına girdi bak. Oyun parkına girdi. Arkadaşlar bu oyun parkını da ilk defa görüyorsunuz şu anda. Normalde bizim oyun parkında oluyor böyle şeyler ama bilmiyorum, bu taraftaymış. Şöyle bir yakınlaştım. Oğlum harbiden Spiderman lan. Ama farklı bir Spiderman arkadaşlar. Şunun... Oha! Üstü sarı. Sarı örümcek var. Kıyafeti gri. Oğlum ne ayak lan bu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Takip abi, takip. Bunun ne ayak olduğunu çözmemiz lazım. Bak A, A zıpladı. Oyun parkındaki A zıpladı şu an. Bayağı bir yaklaştım yalnız. Oğlum efsane bir şey lan bu örümcek adam. Harbiden efsane bir şey. Ne yapıyor? Bir dakika. Bayağı bildiğiniz oranın üstüne çıktı arkadaşlar. Oturuyor şu anda. Arkadaşlar sizce bu neden Türkiye'ye gelmiştir? Yorumlara çökün. Bak gözden kaçırdığım bir şey varsa da bunu da yazın. Bu sizce neden Türkiye'ye geldi arkadaşlar? İlk defa böyle bir örümcek adam görüyorum bu arada. Bunu daha önce siz gördüyseniz bunu da yorumlara yazın. Mutlaka yazın arkadaşlar. Bunun gizemini çözmemiz lazım. Lan drone'a doğru geliyor. Açıdan çıktı. Nerede? Heh. Abi kostümü mükemmel ya. Sarı kostüm yani siyah, şey gri kostüm, üstüne sarı altın renginde örümcek işareti. Bir dakika, bunu, bunu çözmemiz lazım birader. Şu an takipteyiz. Ne yapıyorsun abicim? Dur, ne yaptı? Hızlandı, yukarı çıkıyor. Abi oradan atlıyor, buradan zıplıyor. Ne yapıyorsun sen ya? Abi tipe baksana abi. Ki, ya net örümcek adam ama farklı bir örümcek adam. Sizce buna ne yapalım? Bunu bizim bir şekilde yakalayıp konuşmamız lazım. Bak bak, ağa tutundu, şöyle sağına soluna bakıyor. Abi çok gizemli bir şey ya. Harbiden çok gizemli. Lan drone, drone'u fark etti. Drone'u fark etti. Bir dakika. Drone'a bakıyor. Muhtemelen ne olduğunu anlamadı arkadaşlar. Kuş falan zannetti muhtemelen. Şöyle biraz bir yaklaşsak mı? Arkaya doğru gitti oyun parkının. Salıncakların oradan geçti. Aa bunu çöz... Aha ne yapıyor lan bu? Koşmaya başladı. Nereye koşuyorsun oğlum?
Abi bir ileri bir geri geliyor, göremiyorum. Kaybettim. Açıdan çıktı şu anda. Nereye gitti bu? Baksanıza nereden tırmanıyor? Abi nereden tırmandı lan? Ha burada burada yakınlaşacağım ya. Yakınlaşacağım. Görürse de görsün drone'u. Bir dakika. Abi çok iyi ya. Şunun tipe bakın arkadaşlar ya. Böyle bir Spiderman olabilir mi ya? Aa lan drone, drone'a geliyor. Drone'a geliyor lan. Abi Spiderman harbiden efsane arkadaşlar. Ben bunu hiçbir Spiderman filminde görmedim. İlk defa görüyorum. Belki de arkadaşlar şu an dünyada ilk defa çeken biziz bunu. Bak dünya üzerinde ilk defa çeken biz olabiliriz. Lan nereye gittin? Bak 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 şeye zıpladı. Filelere zıpladı. Lan adamlar orada tenis mi oynuyor? Voleybol mu oynuyor? Kafayla voleybol oynuyorlar arkadaşlar. Lan örümcek adamı görmüyor musunuz oğlum? Atladı bak. Fileden atladı şu anda. Dur bakayım şöyle bir inceleyelim biraz daha. Na, nereye koşuyorsun oğlum? Bir sağa bir sola koşuyor. Ne yaptığı da belli değil ya. Yakınlaşıyorum. Bak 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 tipe bak ya. Ayakkabı giyiyor lan bu Spiderman. Ne oğlum o Nike Air Force giyiyor arkadaşlar. Normalde Spiderman ayakkabı giymezdi. Oğlum fake Spiderman mı lan bu? Gerçek değil mi acaba? Bak oturuşunu yaptı. Gerçek Spiderman oturuşunu yaptı şu anda. Aga bu kesin Spiderman. Çünkü Spiderman'dan başka kimse bu oturuşu yapamaz. Evde deneyin. Eğer bu oturuşu yapabiliyorsanız yorumlara yapıştırın arkadaşlar. Bunu gerçek Spiderman'dan başka kimse yapamıyor. Bak deneyin. Ben inanmıyorum yapabileceğinize. Eğer yaptıysanız veya yapmadıysanız da yazın arkadaşlar. Yorumlarda hepsini okuyacağım. Acaba yaptınız mı yapmadınız mı çok merak ediyorum. Ben yapamıyorum mesela. Nereye gitti lan bu? Lan kayboldu. Nereye gitti? Aha, yolun kenarına gitti. Koşuyor, ileri doğru koşuyor. Aga kaçıyor, gidiyor lan şu anda. Ağaçların arasında. Aha koşmaya devam ediyor. Abi kimse görmüyor mu Spider-Man'i benim dışımda ya? Lan nereye? Abi harbiden gidiyor ha. Harbiden gidiyor. Şu an bayağı bir kaybettik. Sinyal de kesiliyor arkadaşlar. Ben drone'u geri getiriyorum.
Kaybettik. Sinyal çünkü kesiliyor, o tarafa fazla gidemiyorum arkadaşlar. Oyun parkına geri indiriyorum drone'u. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Bu Spiderman harbiden sıkıntılı bir Spiderman. Çünkü ben bunu ilk defa gördüm ve belki de gerçekten söylüyorum bak, dünyada ilk defa bunu biz çekmiş olabiliriz. Hani çünkü hiçbir Spiderman filminde ben bunu görmedim. Hiçbir YouTuber'da da görmedim. Hani hiçbir YouTube kanalında falan böyle bir video görmedim. Yani böyle bir Spiderman görmedim. Muhtemelen bu Spiderman şu anda dünyaya yeni geldi ve ilk defa biz çektik arkadaşlar. Şu an dediğim gibi arkadaşımın evindeyim. Şöyle güzel bir manzara var arkadaşlar burada. Ben bunu takibe alacağım. Buraya tekrar yeniden geleceğim arkadaşlar. Yeniden ben bunu kayda alacağım. Drone'umu buradan kaldıracağım. Geleceğim. Ulan drone'u oyun parkında unuttum. Ben drone'u bir dakika ben drone'u getireceğim arkadaşlar. Oyun parkından çalabilirler. Benim kafa gitti. Oyun parkına indirdim drone'u. Siz beklemede kalın. Buna like, yorum patlaması yapmanızı istiyorum. İkinci olarak kaçırdığım bir şey varsa, gözden kaçırdığım bir şey varsa onu yazın. Daha önce bu Spider-Man'i gördünüz mü, görmediniz mi? Onu yazın ve Spider-Man oturuşu arkadaşlar. Bunu Spider-Man dışında kimse yapamıyor. Evde deneyin. Bakalım siz yapabilecek misiniz? Yapıp yapamadığınızı yine yorumlara yapıştırın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.